Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şem'le birlikte sıfırdan altyapısını yazdığımız Discord Public V12 botunu tanıtacağım size hızlı bir şekilde hemen. Öncelikle botumuzda config kısmı var. Bota sahip olduktan sonra buraya okumanızı tavsiye ederim. Videomu izleyerek de işlem yapabilirsiniz. Config.json'a giriyorsunuz. Buraya botunuzun token'ını yazıyorsunuz. Prefix'i buraya. Kurallar ID'si, ses kanalı, botun duracağı yer falan. Kayıtsız, yetkili, kayıt edilecek olan ne yaptık? Yetkili, kayıt yetkilisi, tag, sunucunuzun tag'i, welcome chat, register olacağı yer. Man kısmı şöyle işliyor. 3 sunucunuzda 3 tane erkek rol vardır mesela. 1, 2, 3 şeklinde yazabiliyorsunuz. Woman'da da aynı şekilde. Ve main kısmı var. Main kısmında botunuzu buradan biyografisini özelleştirebiliyorsunuz şu kısma. Ve birazcık hemen aşağı indiğiniz zaman hoş geldin mesajı bulunuyor burada. Burada girdiğiniz zaman direkt botun otomatik olarak gönderdiği mesaj, hoş geldin mesajı. Bunu istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz ama ben böyle kalmasını tavsiye edebilirim. Sadece burayı özelleştirseniz yeter. Ama size kalmış yine de. Otorol isim var. Birazcık aşağısında hemen. Burada yeni üye girer girmez ismi ne olacak? Sonra komutları vesaire burada var. Ben hemen botu denemek için farklı bir hesaba geçtim şöyle. Burada bizim sunucumuz var. Hemen şunu şöyle alayım. Buraya giriş yaptım. Bakın, botumuz otomatik olarak mesajımızı gönderdi. Adımızı değiştirdi. Gönder burada register'ı etiketledi. Ben burada erkek mesela nokta e diyorum. Nokta e, hemen buradan ID'sini kopyalıyorum. Black 15 diyorum. Ve burada işleminiz gerçekleştiriliyor yazıyor. Rolleri verdikten sonra o mesaj kendi kendine siliniyor ve 3 tane erkek rolümüz veriliyor. Ve sonrasında ben bu kişiyi kayıtsıza atmak istiyorum. Nokta kayıtsız yazarak ID'sini buraya yazıyorsunuz ve kişi kayıtsıza atılıyor. Tüm rolleri alınıyor. Bot böyle işliyor ve isim komutu var. O ismini değiştirebiliyorsunuz. İsim Black 16 yapayım mesela. Kişinin adı Black 16 olarak yenilendi yazıyor. Botumuz böyle. Çok hoş bir bot.
Şimdi bu altyapıya nasıl sahip olacağınızı göstereceğim. Açıklamada vermiş olduğum linke girin, Discord linkini. Burada abone SS diye bir yer var. Altyapı rolünü almak için benim YouTube kanalımın şu anki videonun altına like atmanız ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bir de yorum atarsanız SS alıyorsunuz. Abone SS'i gönderiyorsunuz. Biz buradan rolünüzü veriyoruz ve altyapılar kısmından Discord V2 Public Register botu alabiliyorsunuz. Buradan şuraya tıklarsanız link gözükür. Şimdi botunuz nasıl 7/24 açık duracak? Size bunu göstereceğim. Botunuzun 7/24 açık durmasını istiyorsanız eğer BuddyHost vs gibi yerlerden VDS alabilirsiniz. Eğer size pahalı geliyorsa, almak istemiyorsanız bana yazabilirsiniz. Bizim burada bakın hazır VDS'imiz var. Burada şu an sunucumuzdaki tüm botlar aktif ve burada gözüküyor. Bunların hepsi şu anda açık bir vaziyette. Bakın hepsi burada. Backup'tır, guard'dır, moderasyondur, moderasyon 2'dir, register'dır. Bunları da uygun bir fiyata yapıyoruz. VDS'in yarı fiyatıdır, daha ucuzadır. Bot sayısına göre. Dediğim gibi botumuz böyle. Yani çok anlaması kolay bir bot. Herhangi bir yardıma ihtiyacınız olduğu zaman bot ile alakalı help kanalına yazmanız yeterli. Burada sesli odalarımız da var. Gelip mutlaka yardım ederiz, merak etmeyin. Dediğim gibi ufak senkron hatalarını vesaire help'e yazarsanız, altyapılarımızı kullanan sunucularda kendi public sunucumuz var. Buraya gelip üye olabilirsiniz, kayıt olabilirsiniz. Tamam, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.